Hadi. Haydi. Şu ortam bak, manzarayı gösteriyorum. Bak böyle bir manzarada böyle bir çöp var. Gerçekten bravo ya.
Gölün manzarasına bak. Gökyüzü yansımalı.
Buradakileri çağırıyor.
Evet.
Wow. İnanılmaz.
Evet, iddiayı Semih kazandı.
Yok canım ya.
<laughs>
Evet dostum.
Evet dostum.
Pozantı'dayız. Şimdi yolculuk nereye?
Yolculuk şimdi e, Bolkar Dağları'na. Bolkar Dağları'nda Çinili Göl'e. E, orası da e, listemiz içindeydi.
Hı hı.
Hatta orada küçük bir zirve yapıp sanırım e, iki gölü birden görebiliyor musun zirveden.
Evet, evet aynen öyle.
Onu deneyeceğiz. Az sıcak falan bilmiyorum duruma göre ama
Yani aslında akşamüstü gibi orada olacağız. Çok sıcak bizi darlamayabilir.
evet. Evet. Oradan bir küçük zirve. Sonra da yarın dönüş. Hadi bakalım.
Göl kenarı. Haydi bakalım, afiyet olsun. Evet. Şimdi Karagöl'de Çiniligöl'e geldik. Arabayı bu noktaya bırakıyoruz. on on beş dakika yürüyeceğimiz bir yol var. Yani biraz yukarı sonra aşağı doğru. Direkt yaya olarak devam ediyoruz. Eşyalarımız yine sırtımızda. Arabamız yukarıda. Bahsettiğimiz gibi.
Tabii biraz daha fazla eşyamız var.
E tabi evet. Bu sefer zirve yapmayacağız muhtemelen. O yüzden de göl kenarında her zamanki gibi detaylı ve güzel kampımızı yapacağız. E tabi mesafede yürüme mesafesi çok abartı olmadığı için rahatlıkla yüklendik. Zaten seviyoruz böyle işleri ya. Zafere giden her yol mübah. Keşfe giden, eğlenceye giden, doğaya giden her yol mübah. Hiçbir zaman bize zor gelmiyor. Evet, bu da suyun berraklığı.
Karşıda koyunların sesi geliyor. Evet, diğer göle doğru yürüyoruz. Çoban türkü söylüyor. <laughs> Sesi buraya gelmiyor.
Burada bir grup var bu arada. Şurada üç, üç artı bir çadır var. Hatta yok, arkada da var.
Evet, karşı tarafa da kamp atanlar var.
üç artı bir, beş.
Beş tane çadır gözüküyor. Küçük bir yanlış yaptık. <laughs>
Ha şöyle ama. Şunun altında.
Abi geri döneceksin, çimene ineceksin. Var var. Var, ben buradan görüyorum patikayı.
Yok var da şu bir tek şurası. Ona bak. Bakarım bakarım.
Gölün manzarasına bak. Gökyüzü yansımalı.
Şimdi diğer göle geçeceğiz. Göl kenarındaki patikayı izliyoruz. Hadi.
Haydi. Burada hava erken kararacak. Saatimiz erken ama gidip geldiğimizde herhalde.
Tam böyle tadında bir saat olacak.
Aynen.
Ne geç ne erken. Ama yani herhalde yürünebilecek en keyifli patika yollardan ilerleyerek gider, gidiyoruz.
Evet. Evet.
Buraya kadar gel, burada da kamp yap. <laughs> Her yeşillik efsane.
Aynen. Büyük ihtimalle burası kalabalıkken gelseydik şuralara falan gelip kamp yapardık.
Muhtemelen, çünkü
İnsanların gelmediği yer.
şu an kamp yaptığımız yer efsane bir yer ama yani gelince ilk akla gelen yer olur muhtemelen. Dur şöyle arkandaki manzarayı da göstereceğim. Şuradakileri çağırıyor.
Evet. Çoban keçilerini çağırıyor. Wow.
Wow, kine wow. Ve Çinili Göl.
Çinili mi bu? Bu sence?
Bu Çinili, Çinili bu.
O zaman öbürü Karagöl.
Öbürü Karagöl. Ama burası yani muazzam ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi adıma buranın Karagöl olduğunu düşünüyorum.
Ya şurada Ç yazıyordu.
Ha.
Büyük Ç harfi yazmışlar. Ben o yüzden dedim.
yüz metre dip derinliği varmış.
İşte Çinili Göl içinde ya yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir şey demiyorum.
Neyse.
Çok iddia etmiyorum.
Bunu şeye yazarız. Altına öğreneceğiz.
Ama önemli olan şunun güzelliğine bak ya.
Aynen. Aynen, çok iyiymiş.
Tabi biraz önce drone'u uçurduk biz buraya. Bir yukarıdan gördük. Sonra yürüyüşe başladık.
Of, of.
Karşıda koyunlar var. Sesleri yankı yapıyor. Çok güzel. Yalnız Semih, burada da sağlam zirveler var. Baksana yukarıya.
Var var deli misin?
Yani bu bölgede
Ve yani rotaları buradan değil başka yerlerden diye düşünüyorum.
büyük ihtimalle.
Yani herhangi bir parkur yok. Ya da biz bilmiyoruz ama çok dik baksana, çok sarp.
Evet, biz bilmiyoruz. Evet.
Anında şeye bağlanıyor.
Bak mesela çobanların, ki koyunların zikzaklarını görüyor musun? Bak karşıda.
Tabii tabii. Şuradan çıkmış ama oradan tabii daha ileri gidiliyor mu, gidilmiyor mu?
Aynen.
Burası bak işte bak.
Büyük ihtimal.
Şey, yani eski çağlardan kalma bir göl gibi, farkında mısın?
Aynen.
Çok ilginç.
Aynen. Şu kayanın üstüne çıkalım.
Evet.
Biraz daha erken bir saatte gelebilseydik. Belki göle güneş vursa.
Daha güzel olabilir. İnanılmaz.
<laughs> Ah.
Evet.
Vay, gerçekten girilir.
İnanılmaz. Şimdi gölün şeyini şöyle gösterelim. Yani ne kadar berrak olduğunu.
Neydi? Toros kurbağası mıydı?
Toros kurbağası.
Bak burada ver bana çekeyim. Torosluyu.
Çıkacak mı buraya?
<laughs> O da kendi çapında takılıyor.
Bak şurada da bir sürü var. Ver bana. Ver.
Plajda güneşleniyorlar.
Saklanmış oraya da bir tane. Bu arada şunu da göstermeden edemeyeceğim. Hani bunu özellikle göstermemiz lazım. Bakın buraya gelmesi hiç kolay değil. Madem buraya geliyorsun arkadaşım. Ya buraya geliyorsan doğayı seviyorsun diye düşünüyorum. Doğayı seviyorsan bunu niye yapıyorsun? Hakikaten üzücü.
Bip.
<laughs>
Biz bunları alıyoruz bu arada.
He?
Biz bunları alıyoruz, yanımızda götürüyoruz.
Ha, tabii tabii. Bırakmıyoruz, ayrı konu.
Bilginiz olsun. Gördüğümüz çöpleri topluyoruz. Biz hala Çiniligöl, Karagöl tartışması yapıyoruz. Bence yukarıdaki Karagöl ama hala emin değiliz. Evet, sorunumuz çözüldü. Karagöl bizim kamp yaptığımız, ulaşımı hemen yolun önünde olan,
Bu gölde balık var mı? Var. Ne balığı?
yürüyüş yapıp ulaştığımız gölde Çinili Göl'müş. Evet, iddiayı Semih kazandı.
Yok canım ya. <laughs>
<laughs>
Ya ben de bildiğimde orada bir Ç harfi <laughs> yapmışlar zaten ondan yani.
Evet, girişine Ç harfi yapmışlar. Yani mantık olarak evet. Gönlümün Karagöl'ü o benim.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Yine bambaşka bir yerde, bambaşka bir güzellikte bir sabah daha. Hep şey yapıyoruz yani. Kaçıncı sıraya koyardık bunu diye. <laughs> Son dönemlerde o kadar güzel yerlere gittik ki yani öyle bir iki üç artık sıralama yapamıyor insan ya.
Evet. Evet ya. Burada çok güzel dinlendik.
Çok çok. Hı hı.
Akşam yemeğimizi güzelce yedik. Küçük bir yürüyüş yaptık. Ee, Çinili Göl mü, Karalı Göl mü, Çinili Göl mü, Karagöl mü?
Çinili Göl.
Evet, yukarıdaki yani şu an görünmeyen göl, Çinili Göl. Bu an, şu an arkamızdaki göl, Karagöl.
Hı hı.
Çinili Göl inanılmaz böyle güzel bir yerde. Hani saklı göl gibi. Ee, hava biraz serin olmasa böyle bir içine atlayasımız da vardı ama.
Zor tuttuk Rıza'yı.
Ee, <laughs>
<laughs> Akşamüstü olmasa sen girerdin.
evet, böyle bir şimdi de sabah yine serin. Şöyle bir öğlen denk getiremedik buraya. Öğlen güneşine denk getirseydim ben bir atlar çıkardım.
Kaçmazdı senden.
Çok berrak su. Yani insan bakınca gerçekten giresi geliyor. Ee,
İkisi de zaten buzul gölüymüş. Yani, yani buzuldan oluşmuş iki tane göl.
evet.
O yüzden de böyle Çok güzel ya. Yani anlatılmaz.
Evet. İnanılmaz.
Özellikle arkadaki Çinigöl, sen de söyledin ya, böyle hani bir de saklanmış, e, böyle tam işte dağların, zirvelerin biraz daha böyle yukarı doğru kubbe şeklini aldığı, sanki böyle şey bir anda böyle üç bin beş bin yıl geri gidiyorsun oraya gittiğin zaman.
Evet. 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 Evet.
Görüntü onu hissettiriyor insana.
Kara sinekler de saldırı altında.
Dün sineğin sesi yok dedin, hani uçan hiçbir şey yoktu o yükseklikte.
<laughs>
Bugün burada tabii göl kenarı olması.
Burada bir kara sinek saldırısına uğradık.
Bak şey de yoktu ama dedik ki yani burada işte buraya özel bir endemik hayvan türü Toros kurbağası e, var.
Toros kurbağası. Evet.
Hani gördük ama mesela şimdi göl kenarında çok kamp yaptık.
Evet.
Yani ama geceleri o kurbağa sesi inanılmazdır. Böyle binlercesi e, aynı anda ses çıkarttı. Burada hiç hiçbir şey yoktu.
Ben öyle olur sandım da hiç ses çıkmadı.
Demek ki Toros kurbağaları gayet naif, saygılı.
Saygılı. <laughs> Ee, içeriklerimizin devamını gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın, takip edin. Neydi? Zile basın. Ki biz de motive olalım. Bundan sonra daha fazla içerik üretmek için uğraşacağız.
Biz keyif alıyoruz bu işten.
Evet.
Bu keyfi paylaşıyoruz. Olay bu.
Evet.
O zaman görüşürüz.
O zaman görüşmek üzere.